Nasıl arkamda bırakacağım der sana tabanca. Diğer yarı yıktı her yanı. Benim diğer yarı.
Helal. Tamam Yiğit Demir var bir tane Ramazan. Haberin olsun. Kafayı Demir. Sen canlı yayında mısın? Nice. Oy, canlı yayında mısın yoksa?
Hayır. Şuradakini indir, indirsem çok güzel olacak da. E gitti bu.
Diğer odaya geçildi.
Bizim bahçede galiba. Sesini de duymuyorum.
Abi şöyle söyleyeyim. Bak şuradaki tren arkasındaki canı yok lan. Kafa attım adama geri gelmez.
Adam adam şeye. Burada adam burada adam burada.
Ramazan tren içine girdim. Keleşle koruyorum seni kardeşim.
Adam bir bir de biri.
Oha.
Kaç vuruş attı?
Ne güzel kase attın ya.
Adamı dört üç mü dört kademini attım direkt.
Ben de keleşle taradım oğlum.
<laughs> Yani bizim sayemizde aldın he.
<laughs> Tabii oğlum. Havada asılırken bir sıktık.
Evet.
Koluma
Orta kapı. Orta kapı. Drop yedim lan. Drop yedim ha. Hepsi Allah'ım tabi.
Ama neler yaşıyorsun?
Ramazan var. Bunu da aldım onu.
La siktir ya. Bununla çıkacak ya. Üf.
Biri kaçtı yine.